E, fark yaratıyor. E, bence onun üzerine gitmek gerekebilir.
Evet, bakalım ne yapacaklar.
Heh.
Anında Gragas yasaklaması geldi ilk tercihten.
Çünkü o kendiliği yani Eldemir'in e, konforlu olduğu şampiyon olmasından ziyade fiziksel hasar şampiyonların önünü açması burada bence asıl önemli fark yaratan nokta. Ve o şampiyonlar da zaten e, geçtiğimiz seride Sayez'in, bu seride serinin şampiyonlarına ters gelen şampiyonlar.
Evet. Fenerbahçe'den aynı yasaklamalar devam ediyor. Bence aynı yasaklamaları yapmalarında bir problem yok ama ben yani şöyle çok rahatlar Gragas'ta ama şimdi Gragas'ın olmadığı ortamda bence yine Hecarim'i hatırlamaları gerekiyor. Bence hala ben oynayabileceklerini düşünüyorum. Neden bu kadar kendilerini soğuttular bilmiyorum Hecarim'den.
Bu, bu arada şimdi Camille yasaklanmıştır bu da Wildcats tarafından. Bakalım e, Camille yasaklaması mı gelecek yoksa ya Hecarim ya da Rell e, gibi daha meta'nın önemli şampiyonlarından bir tanesi mi gelecek? Kai'Sa'yı yasakladılar.
Sen ilk seçim olarak Can neye gideceklerini düşünüyorsun diye daha ben sorarken Camille gösterildi.
Hmm.
Ben, bence oraya gitmeyecekler.
Bence de gitmeyecekler.
Yok, bence Rell ya da Hecarim alacaklar. Ee, Kai'Sa banlandıktan sonra Rell'i almayabilirler. Hecarim alabilirler ama Hecarim'le de iyi başa çıktılar. O yüzden Rell alabilirler yine.
Hecarim'le iyi başa çıktılar ama kendileri de Hecarim'de çok verimli değillerdi. Ben ormandaki tercihin ne olacağını çok merak ediyorum.
Hmm.
Skarner da açık. Ee, Rell'e gittiler. Bence Hecarim'i vermede çok problem, yani çok e, sıkıntı çek istemeyecek. E, hissetmez Fenerbahçe daha doğrusu. Sek, e, Skarner'a gidebilirler o yüzden.
Evet.
Evet, geçen maç Skarner yasaklıydı.
Eşleşme e, biraz eşleşmeyi e, Hecarim Skarner bence potansiyel eşleşme şu an ormandaki. E, sen bize biraz eşleşmeyi anlatır mısın?
Yani e, benim görüşümde Hecarim direkt e, en güçlü jungle'lardan biri. Yani Hecarim ve e, Nidalee Volibear, e, Udyr'le birlikte en, en güçlülerden biri. Yani Gragas'a Gragas'ın o kadar iyi olacağını düşünmüyordum ilk maçta. Bence Fred tam olarak cezalandıramadı. Bu maçtaki jungle matchup'ını merak ediyorum. Şu an ne olursa e, olsun.
Skarner.
Skarner'sa e, yani Hecarim'in tamamen önde olduğu bir e, eşleşme aslında. Yine early game'de bence e, baskınlarıyla, Drake kontrolüyle ve e, Herald'la öne geçirmesi lazım takımını Hecarim'in diye düşünüyorum.
Ama bir yandan önceki maçta da bunun olmasını bekliyorduk. Ve böyle olmadı.
Evet. Evet.
Skarner'ın katabileceği diğer önemli faktörler ne? Çünkü bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe'nin çok yoğun kullandığını görüyoruz bu şampiyonun diğer takımlara nazaran.
Jinx Allah bu arada.
Yani Ska-
Pardon, pardon.
e, bence Skarner burada tam olarak iyi değil çünkü karşı takımın Tahm Kench alacağı kesin. Senna'yı e, early'den aldılar. Erkenden aldılar ve e, Senna Tahm Kench çok bilinen bir bot lane. Bakalım e, büyük ihtimalle konforlu olduğu seçimleri yapıyorlar ilk maçta olduğu gibi. Ama ben e, Wildcats'in daha iyi cezalandırmasını bekliyorum bu maç.
E, ve Azir de yine e, böyle bir senaryoyu hatırlayalım. E, Galatasaray ki Beşiktaş'a karşı oynamıştı yanılmıyorsam. E, harika Skarner'a hiç pozisyon vermedikleri bir maç vardı Beşiktaş'a karşı. Ve yanın e, yine çok benzer bir kompozisyonun yanına bir de Azir koymuşlardı. Skarner'a tamamen e, ters gelen, Skarner'ın hemen hemen hiçbir şey yapamadığı, e, neredeyse ulti atamadığı bir maçtı.
Evet.
E, Wildcats yine benzer bir şeye gidebilir e, ama işte E, uygun bir koridor olacak mı burada Azir için? E, Wildcats'te önemli olan o.
Orada şöyle bir problem olabilir. Ee, Senna Azir yan yana çok yavaş kalıyorlar. Çok fazla late oluyor kompozisyon. Mid game çok zayıf kalıyorlar.
İşte orta orta koridorda şimdi eğer Azir'in ittirme avantajı alabileceği bir eşleşme varsa ki zaten Stilnam'ın şampiyonları genelde e, o ittirme avantajını alamıyor. E, öyle bir durumda Azir o kadar gecikmiyor işte. Yine aynı şekilde alt koridordaki ittirme avantajına da e, Senna e, erken sahip olduğu zaman çok problem yaşamıyorsunuz.
Evet, son yasaklama hakkını bakalım kime kullanacak bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe? İkinci aşamada beklediğiniz şampiyonlar neler bu gidişatta?
Ee, Renekton.
E, Kör Renekton beklenebilir burada eğer.
Benim de aklıma geldi bu arada.
E, Kör Renekton beklenebilir çünkü e, Wukong'un körlüğünden çok daha iyi bir şampiyon bir kere e, Renekton.
Yine Malphite oynayabilirler bu arada.
Ee, yine oynayabilir ama e, Wukong kadar rahatsız olmuyor. Seraphine, e, Renekton açık durumda yine orta koridora bekletecekler bence e, karşı seçimlerini. E, Renekton ya da Gnar ama her ikisi de Malphite tarafından kontrol alınabiliyor yine. E, hmm. Bu sefer şuna güvendiler. Skarner'ları var, orta koridora fiziksel hasar alamazlar. Ra güvendiler bence.
Evet.
Serin yalnız lig boyunca Viktor oynamadı. Kontrol büyücülerini seven bir e, oyuncu olduğunu biliyoruz ama e, Viktor'u lig boyunca bize göstermedi. Karşısına ne gibi bir seçim gelebilir?
Bence Viktor çok iyi seçim burada e, Wildcats tarafından.
Karşısına bir A P şamp...
Oo, Jarvan geldi. Bir saniye, nereye gidiyor?
Çok istediği yere gidiyor şu anda, evet.
İstediği yere. <laughs>
Mundo mu bu? Bir saniye.
İstediği yere. Biraz evvel bahsettiğimiz Wildcats'in yapmadığı şey şu an bin dokuz yüz elli Fenerbahçe yapacak.
Hmm.
Bu arada günün başında bahsetmiştik. Acaba yeni bir şey getirdi mi diyor Oncan. Ee, ki Jarvan acaba bu o yeni şey mi? Yalnız Jarvan e, son dönemlerde tabii çok gördüğümüz şampiyon değil. Yani yıllarca biz ormanda gördük.
Ee, biraz evvel konuşuyorduk hatta.
Ee,
Ben daha dün e, iki gün önce oynadım diye mana yetmiyor. E, Musibet iksiriyle başlamak zorundasınız.
ve şöyle bir durum oluştu şu anda. Renekton'un seçilmesiyle birlikte Sylas'ı ortaya gönderemezsiniz. Renekton gerçekten ciddi anlamda darlar. Ortaya, yani ortaya göndermek zorundasınız Sylas'ı.
Evet.
Renekton onu darlar. O yüzden Jarvan'ın üstte kalacağını düşünüyorum. Burada da yani evet Sylas Viktor'a karşı belli oranda dayanabilecek bir şampiyon ama ittirme avantajı yine Wildcats'in elinde olacak maç boyunca.
Evet, sen hangi kompozisyonu daha çok beğendin Can?
Ben Wildcats'in kompozisyonunu daha fazla beğendim. Bence Fenerbahçe ilk maçtaki e, konforlu şampiyonların yine alıp aynı e, sonucu bekleyecekler ama bu sefer Wildcats tamamen cezalandırması gerekiyor ve çünkü e, şampiyonları çok iyi diğer şampiyonlara karşı.
Artı Jarvan Skarner'ı bozmuyor mu birazcık?
Evet. Ayrıca yani Starscreen'i mid'e yollarlarsa Sylas çok e, zor zamanda geçirebilir. Eğer böyle bir şey yaparlarsa maçta.
Evet. Öyle bir esneklik görecek miyiz bakalım? bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe yine gizli bir silahla geldi. Can, sana yorumların için çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırıp geldiğin için.
Eyvallah.
Şimdi biz sözü Yufoni'ye bırakıyoruz.
Analiz masasına değerli yorumları için ve Closer'a da bize katıldığı için, bilgilerini, fikirlerini bize paylaştığı için çok teşekkür ederiz.
Özlemişiz ya.
Aynen öyle, özlemişiz. Ben gerçi yayınlarını bolca izliyorum.
Değil mi?
Çok ee, tabii o da bu sahnede parlayan ve e, yıldızını parlatmaya devam eden bir isim.
Ben de izliyorum, ben de izliyorum.
Ama seride ikinci maç. İlk maçı bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe otuz beş dakikada kazandı. Uzun bir süre defansif oynayıp ardından tetiği zamanında çeken bir Fenerbahçe izlemiştik. Bakalım bu maçta bir şeyler değişecek mi? Çünkü seçimler değişti en azından. Onu söyleyebiliriz. Ee, yine Rell gitti belki. Spars istediği seçimi aldı ama yani onun haricinde işte üst koridorda bir Renekton var. Ee, siz nasıl buldunuz seçim yasaklama ekranı? Serinin yine defansif oynayabileceği e, Victor'a yöneldi. Muhtemelen biraz daha oyunun orta kısmını, son kısmını hedefliyor. En azından serinin orta koridorunda.
Yani e, analiz da son an, anda söyledi. Skarner'la Jarvan'ın sinerjisi, daha doğrusu Jarvan'ın bu kompozisyonun sinerjisi biraz soru işareti. Üst koridor Jarvan'ı çok uzun süredir görmüyorduk. E, Oncan ama bunu aldığına göre e, belli bir planları var, onu görmek lazım. E, biraz soru işareti yaratıyor ama en azından kağıt üzerindeki hali e, Jarvan ve Skarner. Şey çok önemli tabii. Skarner'ın olduğu her karşılaşmada Skarner altı olduktan sonra e, şeyler gelmeden, cıva kuşakları gelmeden önce neler yapacağı çok kritik oluyor.
Hı hı.
E, o bölüm e, Fenerbahçe için çok ama çok önemli. Çünkü e, orada yani oyunun orta bölümü değil, e, giriş yani başlangıçtan orta bölüme geçiş dediğimiz bölümde Skarner çok etkili olabiliyor. Orayı iyi geçirirlerse maç sonunda da Jinx var zaten. E, Jinx'i koruyabildiğiniz sürece Jinx bütün maç sonunu temizleyebilir gayet rahat bir şekilde. E, ama o bölüm eğer e, Wildcats e, Skarner altı olduktan sonraki bölümü iyi geçerse ben Wildcats'in kompozisyonunun çok daha normal, çok daha çalıştırması kolay, çok daha metaya uygun olduğunu düşünüyorum.
Şöyle, emm, ilk maçtaki Fenerbahçe'nin kompozisyondaki işte bir Gragas rahatlığı, bir Malphite ultisinin rahatlığı, işte Yasuo'nun, e, havaya kalkan, hoplayan şampiyonlara ulti atabilmesi. Ya bu rahatlıklar bu maçta yok. Birazcık daha oynaması zor olacak. Birazcık daha hani, e, Senna ile Tahm Kench'i ayırma noktasında sıkıntı yaşayacaklar bence. O ikisi ayrılmadığı zaman da Senna hayatta kaldığı zaman işler birazcık, e, zorlaşabilir. E, bunu farklı bir şekilde yapmak istiyorlar. Bu sefer hani, e, alan kontrolünü biraz daha rakibi yerine sabitleyerek, belli bir alanda sıkıştırarak yapmak istiyorlar ve kaçışı engellemek istiyorlar ama ya ilk maçtaki kadar kolay olmayacak bu iş. Özellikle üst koridor Jarvan ya oynanabilir. Oynanmasında herhangi bir sıkıntı yok. Ama ya o ilk maçtaki Wukong Malphite eşleşmesinin rahatlığı da yok ayrıyetten. Ve, e, geride ya ilk maçta Malphite'le yakalandı, çok sıkıntı yoktu. Malphite çünkü biliyoruz takım savaşına gelip ulti atıp hayatta kalmayı başarabilen bir şampiyon ama Jarvan için aynı şeyi söyleyemem.
Artı ilk maçtaki önemli problemlerden biri de Wukong'un takımla olan uyum eksikliğiydi. Burada da Jarvan'ın gerçekten uyum konusunda tam hani Jarvan e, şeye afetin içine bırakılacak patlangaçlarla belki ya da onun üzerine gelecek Rell ultisiyle küçük belli e, avantajlar var ama gerçekten Jarvan genel olarak kompozisyonun yaptıklarına çok direkt uymuyor. Bu arada
Bu arada orta koridorda ilk kan mı?
Oo, o ne?
Yok artık!
O ne?
<laughs>
Bu oldu mu gerçekten?
oldu.
Tilnamp.
Yani üç dakika Jarvan konuştuktan sonra Stilnam'ın böyle bir yıkan alması kimse beklemiyordu. Hele ki herhangi bir baskın olmadan seviye daha üçte koridor aşamasında. Yalnız bu oyun gidişatını çok ama çok etkileyecek bir birebir skoru. Stilnam üst
Ve çok
Üst koridora gidiyor.
koridora gidiyor.
beklenmedik de bir skor.
Sasuke'nin hemen buradan uzaklaşması lazım. O da olayların farkında şu an. Orta koridorda bitirdikten sonra üst koridora bir baskı olabileceğini sezdi. Yalnız buraya doğru korkusuzca geliyor ama yani bu korkusuzluk evet oradan kesti çıkacak. Ya bu da bir nevi aslında Jarvan'ı rahatlattı. Çünkü Renekton nehre çıkmak zorunda kaldı falan filan derken burada tekrardan izleyelim. Ya bütün komboyu tutturuyor. Serin burada sıçrasa bile hiçbir şey değişmeyecek. Çekim alanı geliyor ama artık çok geç.
Çekim alanı çok geç geliyor çekim alanı. Çok geç geliyor.
Çok geç. Ama kitle kontrolünden çıkamadı ve şunu fark etti. Yani ben öldüm dedi. Birazcık böyle şey yani klavyeyi mouse'u bıraktığın anlar olur ya. Öldüm ben, kabullendim dedi ve öldü.
Ve yani yüzde yetmiş beş, yüzde seksen candan getirdi bütün komboyla.
Sıçra atıp kaçardı bu arada orada. Çok büyük bir ihtimalle.
Oo, kendi sıçrası var Sinan'ın.
O alt koridorda Holy Phoenix burada yakalandı. Yine kullanılan bir sıçra var. Nerem'in üzerine bitkinlik gelmişti. Farfetch hasar vurmaya devam ediyor ama kayış gibi hala var Farfetch'in. Son anda bir kilit yetenek Just da tuttu ama kayış gibi olduğu için hayatta kalacak.
Uf. Nerem'in atmaz gibi yaptı ama son anda bir fade away denedi. Ama e, bunu gördü Farfetch.
Şimdi üste dönüşleri en azından geciktirmek istiyor Spars. Holy de vazgeçti üste dönmekten.
Koridor çok kötü kaldı.
Evet, koridoru bu şekilde bırakamayacağının farkında Holy ile Farfetch, o yüzden tekrardan geldiler buraya. Şimdi Elremir de biraz rotasını alt koridoru doğru çevirecek Stilnam. Yine bir takas. Burada çekim alanı bu sefer Stilnam'ı sersemletiyor. Daha doğrusu yerine de mıhlıyor onu aynı şekilde.
O çizgi önemli. O minyonların kaldığı çizgi o kadar önemli ki orada tutmayı başardığı sürece e, senin sürekli bir diken üzerinde olacak. Ve bunun farkında e, Ferit takım arkadaşının arkasından dolanıyor orada herhangi bir e, hareket olmaması için ve
Elramir geliyor.
Elremir geliyor ama göründü.
yardım ediyor.
Yine de bu savaşı isteyebilirler. Serin sıçrayı kullandı. Ferret buradan uzaklaşmaya çalışıyor. Ferret sersemletildi. Elremir hasar vurmaya devam edecek ama Ferret hareket hızını kazandıktan sonra uzaklaşacak.
Jarvan yetişemedi.
Oncan da hemen yan tarafta bekliyordu orada.
Koridor hala Victor için kötü bir pozisyonda. Onu söyleyelim ve oradaki e, dondurmayı bozamadılar hala adam akıllı. Şimdi ittirecek. E, kendisi geri dönmek istiyor muhtemelen Sinam'ın ve ışınlanı yok. Rakibin ışınlanı olduğu için burayı hızlı bir şekilde ittirecekler ve geri dönüş sağlayacaklar.
Evet, tecrübe puanında da biraz gerideydi Elremir. Burada paylaştığı tecrübe puanı ile beraber durumu da fena hale getirmemiş oldu.
O.
Bu arada Serin çekim alanıyla evet.
Bu sefer o dondurmaya çalışacak.
Şu ana kadar Stilnam'ın yaptığı koridor dondurma işlemini yapıyor. Stilnam üste döndüğü için ve bunun farkında olduğu için Wildcats Ejder'e başladı ve hiç orada denemeyecek bile Fenerbahçe. Risk almak istemiyorlar.
Ee, ya bu noktada daha çok Fenerbahçe istediği şey alamet olabilir. Çünkü o alamet altını Jinx'e vermek isteyebilirler. Duruma göre eğer uygun bir pozisyon olursa.
Ve ya burada bir şey olacak mı? Hayır. Ee, Viktor'un zamansız ölümü yani birazcık işleri bozdu çünkü ya orta koridorda koridoru ittirme noktası zaten erken aşamalarda zorlanan bir şampiyon. Rakibi öne geçti. Sylas öne geçtiği için ya bu bayağı bir dezavantajlı. Herhangi bir şekilde kayıp cildi bitiremediği için oyunun bu aşamasında Sylas'ın koridoru ittirip veya koridor hakimiyetini alıp haritada etki yaratmasını engelleyebilecek pozisyonda değil Serin. Ve yine Sylas orada ittirip yan tarafa doğru harekete geçti. Orada totemi yakalanacak ama totemin orada olduğunu biliyorsa ekstra altın kazanacak.
Dakika yediye geldik. Henüz üst koridorlar üste dönmedi.
Evet, Sylas o nehirdeki totemi de kesti. Orada bir tane Suna kaldı sanırım. Görüşü de sağladı. Şu an çok rahat oynuyor orta koridoru Stinlamp. İşte birebir de bir tane skor aldığınız zaman işler böyle değişiyor. Minyon sayısı evet belki çok iyi durumda olmayabilir ama yani skor o bonusu veriyor ona.
Ve alt koridorda yine koridoru geriden kabulleniyor Neremi Spars ikilisi. Ama bu sefer şöyle bir sorun var. Bir önceki maçın aksine bu sefer skor potansiyeli daha yüksek. Seviye altı olmadan önce Nerem'in ve Spars'ın bir benzerini gösterdiler çünkü az önce. Ve hele ki Holy Phoenix'in tabii sıçrası yokken bu söylediklerim.
Tertemiz kesti yalnız.
Bu arada üst koridorda Starscreen çok ciddi bir minyon avantajı yakalamış durumda. Ee, genel toplamda altında, o yüzden beş yüz altın bir üstünlüğü var Wildcats'in. Büyük oranda Starscreen'in yakaladığı.
Bu arada yani Jarvan'ın orada çaresizliğini gördük. Kule altında Renekton kuleye vura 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 barikatı aldı ve Jarvan sadece izlemek zorunda kaldı o pozisyonda.
Ama orta koridordaki üstünlük e, bu alameti de çok kolay atmalarını sağlayacak. Yani serinden hiç beklemediğimiz bir birebir skor bütün orta koridor dengesini değiştirdi.
Buna hata diyebiliriz bu arada. Yani beklenmedik bir hata. Ee, çünkü normalde sezon içerisinde çok fazla bu tip şeyleri yapmazdı.
Tabii hata canım.
Ee, ayrık ölümleri çok sınırlıydı serinin. Ama bu pozisyonda Stinlamp güzel oynadı.
Abi, zaten profesyonel arenada kaç kere bu eşleşmede böyle birebir skor görüyoruz ki üçüncü seviyede.
Evet doğru. Aynen.
Şimdi Erremir üst koridorda ulti kullanabileceği bir fırsat olabilir bu.
Ama
Sylas'ı bekliyorlar.
Stilnamp da geliyor.
sahip varken çok zor. Steel Numb'a da ihtiyaçları var.
Sylas Renekton ultisi çalıp kuleyi de tanklamayı tercih edebilir.
Şimdi Starscreen orada rakibinin üzerine doğru gitti ve buradaki savaştan vazgeçmiş gibi görünüyor Fenerbahçe oyuncuları. Holy Phoenix alt koridordan bir ulti desteği de sağladı oraya. Ferret geliyor şimdi alt koridora kullanılan bir işinden var. İki kişi yerine mıhlandı burada. Spars'ın canı bayağı azalmış durumda. Spars'tan gelen bir sıçra var. Güzel bir Hecarim ultisi. Stilnam'ın üzerine bitkinlik geldi. Stilnam Hecarim ultisini orada gasp etti.
Jarvan da geliyor.
Ulti Holy Phoenix'e kullandı. Holy kaçabilecek mi? Hayır Oncan hayır dedi. İki kişilikte bir afet kullanılıyor. Fakat Serin yaklaşıyor oraya.
Serin geliyor.
Farfetch'ten güzel sıçra. Nerem'in orada skoru alamadı. O yüzden devam edemeyecek daha fazla.
Ferit ve Farfetch çok az canlı uzaklaşıyorlar.
Serin iki saniye daha erken gelebilse,
Yalnız Elramir'den bir oyun.
Oo!
Kule altını çekti ama kesmişle birlikte çıkabilecek mi?
Oo!
Son anda kule menzilinden çıktı Starscreen.
Çok yakındı. Devam ediyor.
Devam ediyor ama manası yok Elramir'in.
Evet, orada sersemletti ve çıkmak istedi.
Serin gerçekten bir saniye erken gelse afeti kendi lehine çok kullanabilirdi. Biraz geç kalınca yine savaşı kazanan taraf Wildcats oldu ama e, Serin yetişebilse çok daha felaket olabilirdi sonuç e, Fenerbahçe adına.
Aynen, yani burada avantaj çıkan taraf kesinlikle Wildcats tarafı, ikiye bir takas yaptılar. Yani barikatlar alındı ama şunu unutmayalım, gözden kaçırmayalım. Jinx bir tane skor aldı. O da çok kritik.
Toplamda yalnız bin beş yüz altın üstünlük sağlamış durumda Wildcats.
üç bin yüz altını var şu an Jinx'in cebinde. En zengin oyuncu şu an haritada orman tarafında gözüküyor.
üç bin sekiz yüz evet.
İki skor olunca
Haritada. Ve yani analiz masasında bundan bahsedilmişti. Ee, Closer da çok üzerinde durmuştu. Bu eşleşmede yani Hecarim'in kontrolden çıkabileceği, önde olabileceği kendi lehine bir eşleşme. E, şu ana kadar da bunun avantajını iyi kullandı. Daha önemlisi yalnız hemen bu pozisyondan önce üst koridorda hani Jinx manyak güçlü ölüm roketi geldi. İşte yani Renekton kule altında kalacağını düşünüyordu bütün Fe-, Fenerbahçe tarafı ama öyle olmadı. Bir anda Renekton ultiyi açıp minyon dalgası temizleyince bir de orada Senna ultisi gelince çıkmak zorunda kaldı. Oo. İstiyorlar mı? Ultisi de var.
Ferit devam ediyor ama
Sunak olduğu için Sunak kurtarmış olabilir.
ultiyi kullanmak istemedi Ferit orada. Ejder de var ama yarı canını kaybetti Elramir. Bakalım ikinci ejderi de bırakacak mı acaba Fenerbahçe? Oncan üste dönüyor ve ışınlanı yok.
El, e,
Starscreen'in ışınlanı var, o yüzden hiç gelmeyeceklerdir buraya.
Elramir yarı candayken de çok kolay bir ejder olacak bu.
Jarvan'ın eşya düzeni. Eee, kimyasal tank. İkinci kimyasal tank. Tabii ki burada Skarner'dan göreceğiz. Ve ya Fenerbahçe ön tarafı böyle kalabalık tutup işte kitle kontrolüyle, e, alan etkili yetenekleriyle e, rakip oyalayıp Jinx'e ve Sylas'a pozisyon açacak gibi gözüküyor.
Ama sadece böyle tüm yumurtalar Jinx'te toplanıyor gibi. Yani Neremi'nin çıktığı savaştan erken düştüğü bir e, takım savaşında Nere Stilnam'ın hasarı çok yetersiz kalacaktır.
İşte Sylas'la da Hecarim ultisini çalıp e, bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacaklar. E, ya tamamen kitle kontrolü dediğin gibi bütün, bütün yumurtalar demeyeceğim. Bütün yumurtaların yani yüzde doksanı diyelim.
Hı hı.
E, Jinx'te olacak. Burada bir yan taşıyıcı olarak da Sylas devreye girmeye çalışacak.
Bir barikat daha, tam dört barikat aldı ee, Wildcats cephesi. Ama ilk kule için bir baskı var. Gerçi burada kuleyi almalarına imkan yok tabii.
Oo, orta koridoru kullanılan bir ışından var Renekton'dan. Stilnamp ön tarafta kaldı. Şimdi sıçrayı kullanıyor. Gasp etti bir ulti var. Stilnamp burada düşecek ve skor Star Screen'de.
Ya burayı da çok iyi okudu. Yine S-, e, Senna ultisiyle çok iyi yardım getirdiler ve pozisyonu bozdular Stilnamp'ın. Ultiye yakalanmamak için bir adım geri yatınca bu sefer arkadan gelen şampiyonlar işini bitirdi. Ve ultiyi çalmasına çaldı ama herhangi bir etkisi olmadı Renekton ultisinin. Ve iyi başladığı maçta bir anda iki skor verdi Stilnamp.
üç üç, üç bin altınlık bir üstünlük var şu anda Wildcats lehine.
Ve ilk maçta gibi şunu demekte biraz zorlanıyorum. Yani orta oyunda çok böyle ikna edici bir takım savaşı yapabilecekler mi? Geçen maçta bunu yapabilecek mekanikleri vardı. Ee, silahları vardı.
Ee,
Bu maçta bilmiyorum.
seçim yasaklama ekranından sonra söylemiştik. Bu bölümü tamamen Skarner'ın etrafında oynamaları gerekiyor. Yani civa kuşakları gelmediği senaryoda tamamen Skarner'ın etrafında oynamak lazım işte.
Şimdi Erremir'den bir alt koridor baskını. Önce Spars ulti kullandı. Elramir de ultisini kullandı burada. Bakalım Holy Phoenix'i çıkarabilecek mi Farfetch bu sorunun cevabı? Evet. Elramir son anda sıçrıyor. Kaos fırtınası sonunu getirecekti Elramir'in. Işından da geldi Stilnamp'tan ve Skarner ultisi skor çıkaramıyor burada.
Ee, ondan sonra oyunun so yani buraları Skarner ultisiyle bir şeyler üreterek geçire, geçirmeye çalışacak. Daha sonra e, dakika otuz beş falan gibi ön tarafı tutacak üç kişiyle birlikte her şeyi Jinx'e bırakacaklar. Ee, yapabil-, yani bu kompozisyonu yapmaya çalışacağı o. Ee, Jinx tek başına herkese e, hasarı yeter ama önü ne kadar tutabileceksin?
Deneyebilirler burada.
Bakalım kuleyi bırakacak mı Fenerbahçe? Tahripte tetikleniyor burada. Kule düştü. Ön tarafta kalan bir Spars var. Spars skoru Holy Phoenix'e gidiyor. Ve durumu dört ikiye getirdi Wildcats.
Ama bu skor bağıra bağıra geldi ya.
Evet evet.
Yani o kule düşmek üzereyken artık o kadar önde kalamazsınız. İkinci kulenin altına geçmesi gerekiyordu Fenerbahçe'nin ve biraz şeye geldik gibi e, kartopuna. dört bin beş yüz altın fark oluştu çünkü.
Bir de Renekton için o kadar rahat bir koridor aşaması geçiyor ki yani şu Jarvan'ın Renekton'a karşı yapabileceği hiçbir şey yok.
Tabii canım. A- arada otuz milyon fark var.
Eğer birazcık böyle...
otuz milyonu geçtim. Şu, burada kule düşmek üzere. Niye? Hani tamamen ittirmiş koridor dominasyonu nereye geçmiş? Kuleyi bile düşürecek neredeyse skor almadan.
Evet.
Ve kuleye bırakacak Oncan.
Bırakmak zorunda.
Ferit burada hem defansif hem de aynı zamanda ofansif bir ulti kullanmış oldu ama Farfetch biraz ön tarafta.
O kadar kritik bir ulti ki eğer Stilnamp orada yani açıkta kalsaydı attığı ultinin hiçbir anlamı olmayacaktı Ferhat'ın ama
Bu arada ulti ile birlikte yakaladı o noktada Ferit'i Elramir. Bakalım skor gelecek mi? Son anda bir hamle Farfetch'ten.
Oo! Oo!
Arka taraftan Holy Phoenix'ten destek geliyor.
Senna.
Ulti yetmedi. Bu noktada Spars düşüyor. Oncan takım savaşına katılmak isteyecek ama ikinci skor da serinde. Ve Kartopu artık çığa doğru büyümeye devam ediyor.
Yalnız orada Senna'nın da Tahm Kench'in de ne kadar değerli ve önemli işler yapabildiğini gördük.
hasar.
Yani
İki nişancı bu arada az önce bir duello yaptı ve ikisi de çok az canlı orada. Güvenliğe doğru taşıdı kendini.
Berat'ın
Orta koridor kulesini de düşürmek üzere Wildcats tüm dış kuleleri böylelikle alacaklar. Eğer burayı, burayı da düşürürlerse.
hiç aldanmayın. Ee, Hecarim'in bu dönemdeki tanklığı
Oli'nin ultisi olsa Nerem'in skorunu alabilirdi.
kötü bir pozisyonda kullanmıştı. Eldemir kötü bir pozisyonda kaldı.
Çekim alanına da yakalandı.
Erdemir burada yerine mıhlanacak. Bir kez daha yerine mıhlama geldi takım arkadaşlar onu korumaya çalışıyor. Erdemir buradan çıkış artık imkansızlaştı ve Sparza ön tarafta kalıyor. Sparza düştü. Yine iki skor daha. Bu sefer iki skorda Star Screen'de.
Fenerbahçe çok fena dağıldı oyunun bu döneminde. Hakikaten bütün disiplinden koptular. Ee, çok anlamsız skorlar vermeye başladılar bir anda.
Ee, kesinlikle öyle. Belki şu ana kadar oyuna etkisi yok ama belki de oyuna etkisinin olmamasının çok büyük etkisi var. Ya bu Jarvan seçiminin e, şu anda hiçbir oyuna katkısı olduğunu göremedik.
Ya belki oyunun ilerleyen dakikalarında bu fark bu kadar büyük olmasaydı bir etkisi olabilirdi ama şu dakikadan sonra dediğin gibi ben pek bir etkisi olabileceğini düşünmüyorum.
Yalnız dakika on yedide üçüncü ejder geliyor.
sekiz bin oldu ya. Ve sekiz bin altın fark var.
Ruh da yakın. Bir de hani bu dağ ruhu oyundaki en etkili ruhlardan bir tanesi, belki en etkilisi. Ki bunu kullanabilecek iki tane potansiyel şampiyon, hatta üç tane potansiyel şampiyonları var.
Peki felsefi bir soru Johnny sana.
Oo, bana bir de.
Evet.
Bir soru beklerken yüz
Euphony olmasın mı?
Bak önce Starscreen'e bakalım.
koridorda bir savaş var. Nereminden Just da geldi. Star Screen kule altına çıkınca devam edecekler mi? Bu devam etmek istiyorlar.
O kule seni korur mu?
Just bir kez daha geliyor. Kuleyi tanklıyor Erdemir artık kule hasarını bıraktı. Nereminden sıçra. Buraya kadar altını. Ve sakın ve soruyu alabiliriz.
Ee,
Hadi ya. <laughs> Pozisyon kaçırmadım o şeyi.
yani e, en önemli e, ruh dedin.
Tamam. Evet, bekliyorum.
En önemli ruh sence dağ mı? Ya kompozisyondan kompozisyona değişir ama genel olarak konuşuyorum.
Daha başıma bir iş gelmeyecekse second best daha demek istiyorum ben burada.
Peki tamam. Peki.
Se- senin aklında ne vardı peki? Korkarak soruyorum biraz.
Ben her zaman okyanusçuyum ama
Okyanus metası bitti gibi ya artık.
olsun.
O demode kaldı biraz.
Demode de abi etkisi sürüyor.
Ya şeyden ötürü, ben de katılırdım bundan bir süre öncesine kadar, bir dört yama öncesine kadar ama bu can, emm, işte yenileme, işte çalma efektlerini... O bu arada Elramir yine kötü bir pozisyonda. Elramir
Elramir
Yakalandı burada.
neler yapıyorsun acaba?
Sıçrasını kullanıyor ama yine de çıkamayabilir. Ve skor Holy Phoenix'e gidiyor.
Çok ayrık yakalandılar ya. Ya şu ana kadar doğru düzgün bir takım savaşı zaten görmedik. Takım savaşı öncesinde hani böyle hazırlık olabilecek dönemde Fenerbahçe'nin yaptıkları yani Wildcats'in işini bayağı kolaylaştırıyor.
Şimdi sayı üstünlüğü olduğu için agresif oyun oynayabiliyor. Çok rahat bir şekilde burada Wildcats. Holy Phoenix biraz dürttü orada. Sparza Steel Number. Yan koridorlarda da güçlenmeye devam ediyor Star Screen ve Serin ikilisi.
Ya şu an Baron olsa Baron'u alacaklar. O derece güçlüler.
Evet.
Ta, Tahm Kench bu arada çok erken bir şekilde daha e, ihtişamlı eşyasını bitirmeden bile cıva kuşağı alarak e, bir takım arkadaşını kurtarmak için en önemli şey görevini, kurtarıcı görevi, can kurtaran görevini yapmış durumda.
Aynen. Çok önemli.
Ve şimdi üst koridor ikinci kulesini istiyor Ferit'le Serin.
Evet.
Erdemir buraya geldi. Arkasında Sinamp var. Şimdiden çok fazla hasar aldı Erdemir. Orada biraz canını yeniliyor. Kalkanı da devreye giriyor ama daha fazla ilerleyemeyecek.
Oncan.
Yani ş-, öyle bir noktaya geldi ki, evet orada Kes ıskaladı ama Starscreen'i düşürmek hiç kolay değil. Öyle bir noktaya geldi ki, ya şu an Skarner birisini çekse bile acaba öldürebilecek hasarları var mı?
O orta koridora kullanılan bir ışından var. Bir savaş izleyeceğiz. Star Screen orada Erdemir'i sersemletti. Erdemir'den kullanılan bir ulti arka taraftan Ferit geliyor. Spars alanı kontrol ediyor ama canlar bayağı azalmış durumda. Skarner düştü. İki skor birden. Üçüncü, dördüncü de geldi.
Katliam geliyor.
Ayakta kalan son isim bu noktada Oncan. Fenerbahçe tarafında ve Ferit Oncan'ı da takım arkadaşına servis ediyor.
O da düştü.
üç skor birden serine gidiyor. Ölüm sürelerine bakıyorum. yirmi saniye üzerinde Spars on saniye sonra gelecek.
Ve,
Daha, daha baron çıkmadı.
Oyun deneyecek mi?
ve orada bir tane kuşatma minyonu var. O yeterli olabilir.
Oyunu bitirmeyi deneyecek gibi görünüyor Wildcats.
Yok.
İlk Nexus Kulesi'ne odaklanıyorlar burada.
Beş kişiler.
Spars geldi. Erdemir'e üç saniye var. Nexus Kulesi düştü. İkincisine de vurmaya devam ediyorlar ama şimdi geri çıkma kararı gelecek.
Hiç riske girmeye gerek yok. Dakika daha yirmi.
Starscreen niye öldü peki?
Yani dakika
<laughs> O da ayrı bir soru.
Evet.
<laughs> dakika daha yirmi ve Nexus Kulesi'nin bir tanesi düştü.
Düştü belki, yani bitirme ihtimalleri bile olabilir. Senin suratındaki ifadeye ben şu an bakıyorum. Muhtemelen Starscreen'le ilgili bir konu geçiyor şu an orada. Ama burada tam öncesinde sormuştum. Elrem'e birisini çekse hasarları yetecek mi? Sorunun cevabını izliyoruz. Evet.
Hele Senna ultisi de varken.
Bir de
Evet, yani Starak patladı orada. Hop. Ya çektiğini çekeceğine pişman oldu.
o Fenerbahçe Baron deniyor burada.
Hayırdır Fenerbahçe?
Bu artık yapacak bir şey yok Baron'u.
Ama bu oyundaki son takım savaşı olabilir belki de. O noktada Renekton ultisi gasp edildi. Renekton ultisi de kullanıyor ama Nerem'in çok erken düşüyor takım savaşında. Holy Phoenix Oncan'a vuruyor.
Bu savaş biter.
Erdem'in üzerinde Ferit var. Erdem'in oradan uzaklaşmaya çalışacak Oncan'la beraber ama şimdiden iki skor verdi bile Fenerbahçe karşılığında yine de Ferit almayı başardılar. Ama oyunu bitirmeye doğru ilerliyor. Wildcats oyuncuları Serin de burada iki ismi tutuyor.
Tutuyor mu?
Ben bunları ben bunları döverim.
Ne tutması? <laughs>
Tutmuyor, tamam tamam kesiyor, tutmuyor tamam.
Gözünü bürümüş çünkü maçın başında bir skor verdi ya. Yok, Oncan yemeyecek onu. Ve maçın sonuna doğru gidiyoruz.
Bu maçın sonu.
Maçın sonuna doğru gidiyoruz dediğiniz gibi Oncan yine üste dönemedi ve burada ikinci Nexus Kulesi'ni de alıyor. İlk maç otuz beş dakika sürmüştü. Bu maç yirmi birinci dakikada bitmek üzere. Nerem'in geldi, hasarını veriyor Farfetch'e. Kayış gibi kullanacak Farfetch. Spars'dan bir sersemletme olması Star Screen. Çok etkili şu ana kadar.
Jarvan geldi de.
Zincir kaçtı. Oncan sancak bombası kullanıyor. Sterak devrede. Bir türlü düşüremiyorlar Star Screen'i. Bir de canını yeniledi. Buraya kadar altını geliyor ama yirmi